Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta yeni etkinlik geldi. Süper buz banyosu geldi ve mini birlik etkinliği geldi. Onunla birlikte süper yeti de geldi. Evet, buradan da ödüllerinizi alabilirsiniz. İşte e, savaş kazandıkça, çoklu oyuncuda kazandıkça burada ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Tabi buz tanesi de biriktirmeniz gerekiyor. Biriktikçe ödül alabiliyorsunuz. Ben de işte buradaki şeyler şeyi büyütüyorum. Onunla birlikte. Ee, şurada bir tane şey vardı ya. Hangisiydi o ya? Bir şey büyütüyorum ama şu an unuttum. Şuradan bakacağım. Hava savunmasını büyütüyorum. Yok, kaya saçarı büyütüyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi üçüncü seviye kaya saçar yapmaya çalışıyorum. Bu arada yeni attığım videolara da like atarsanız süper olur. Destekleriniz çok önemli. Ee, kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız süper olur. Ben video atar atmaz da bildirim gelir size otomatikman. Ee, bir de like atarsanız süper olur. Like'ı eksik etmeyin ki benim için de moral olmuş olur. Yeni attığım Brawl Stars videosuna da e, like atarsanız süper olur. Dediğim gibi like'ınızı eksik etmeyin. Her like'da yeni video atıyorum. Bildiğiniz gibi. O yüzden kanalda takipte kalın ve yeni gelecek arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdiden. Evet, şimdi. Heh, şurası iyi.
<clears throat> Bu büyük koruyucu da bazen saçmalıyor. Gidiyor saçma sapan yerlere saldırıyor. Mesela top atar önünde, top atara saldırmıyor da gidiyor iksir deposuna, altın deposuna saldırıyor. Bayağı saçmalıyor yani. Halbuki ee, onu yok edecek alet karşısında ama hiç oralı değil adam. Adam hiç oralı değil yani. Adam hangi boyuttaysa artık başka bir boyutta olduğu kesin yani. Mesela gizli teste ateş ediyordu. Gizli testeye vurmadı mesela. Gidiyor alev, alev atar şey yapıyor. Alev atıcı hallediyor. Onun da görevi aslında ama büyük koruyucunu yapması gerekiyordu onu. Ama yapmadı gördüğünüz gibi. Önündeydi. Adam pas geçti. Direkt saçma sapan şeye saldırdı. Gördüğünüz gibi. Bir de bol bol izleyin ki ee, izlenmeler artsın. İzlenme arttıkça e, trendlere girebiliriz. YouTube'un da algoritmasına da destek olmuş olursunuz. YouTube'un algoritması bu bu şekilde işliyor. Siz like attıkça, abone oldukça ve e, bana destek oldukça algoritmaya da destek olmuş oluyorsunuz. YouTube'da da en çok e, destek olan arkadaşlar e, isimleri çıkıyor. Yani destek olan arkadaşlar için bunu da söylemiş olayım yani. Bak bak. Büyük koruyucu burada ateş ediyor. Ama benim büyük koruyucu hiçbir işe yaramadı. Saçma sapan yerlere saldırdı gördüğünüz gibi. Evet, altını kazandım burada. Siz de oyuna gelip buradaki buz küplerini toplamayı unutmayın. Yani savaştıkça.
Evet, bunu da söylemiş olayım. Bu arada etkinlik altı gün on yedi saat sonra bitecek. Haberiniz olsun. Süper Yeti de altı gün on yedi saat sonra gidecek. Aslında üç gün demişler ama burada altı gün yazıyor. Şurada. Neyse, bu şekilde. Evet, şimdi kırk saatte bir köyü buldu yani. kırk saatte. Altını cukkalıyor. Köyü de kırk saatte buluyor. Keşke şu Pekka'lar da klonlansın. Baya güzel olurdu. Pekka'lar vurun hadi. Vur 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 vur. Bu arada sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Bunu da yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Clash of Clans'ta en sevdiğiniz karakter hangisi? Bunu da yazarsanız iyi olur. Benim en sevdiğim karakter Pekka, e, Elektro Titan ve e, Okçu. Benim sevdiğim karakterler. Bir de şeyi seviyorum. Okçu Kraliçeyi seviyorum. Bayağı güçlü çünkü. Gerçi şey de güçlü. Ee, şampiyon da güçlü ama olsun, ben onu seviyorum gene de. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Ee, bunu da söyledikten sonra yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İstiyorsanız da Squad Busters videosu da yapabilirim. Onu da söyleyeyim.
Ee, yarın görüşürüz o zaman. Bay bay.